Değerli arkadaşlar merhaba. Evet, AB'nin gönlü. Konumuz o. AB'nin gönlünü yapmak mümkün mü Avrupa Birliği'nin? Altını çiziyorum. Mümkün değil. Yani Avrupa Birliği temelde bizim buradan Müslümanların, Türklerin Anadolu'dan uzaklaşmasını istiyor. Benim kulağıma mı söylediler bunu? Hayır. Kamuoyuna deklare ettiler. 1815 Viyana Kongresi'nde imzayı açtılar ve altını imzaladılar. Şark meselesi bunun adı. Şark meselesi. Bunun adı şark meselesi. Bakın bir daha söylüyorum. Müslümanları, Türkleri geldikleri yerlere geri göndermek. Nereye? Orta Asya'ya. Bizi Orta Asya'ya geri gönderecekler. He, kimi kardeşlerimin aklına şu gelmesin. He, ben Kürdüm, ben Çerkezim, ben Abazayım, ben Lazım, ben Arnavutum, ben Boşnağım, beni göndermeyecekler. Hayır. Hepimizi. Onlara göre Türk, Müslüman demek. Müslüman olduğu için Türk diyorlar. Türk'ün adı Müslüman Avrupa'da. Aslında Türk'ün adı Türktür, Müslüman denmez ama onlar öyle söylüyor. Bosna Savaşı'nda Boşnaklara acıdılar mı? Türk değil onlar. Bosna Savaşı değil, Bosna saldırılarında. Arnavutlara Balkanlarda soykırım yaparken acıdılar mı? Türk değil, Arnavut. Müslüman olduğu için ırkı hiç mühim değil. Türkleri Türk diye kendileri söylüyor. Geldikleri yere geri göndermek hedefleri var. Şark meselesi bunun adı. 1815 Viyana Kongresi. Bakın altını çize çize söylüyorum. Kendi imza altına aldıkları bir şey bu. Şark meselesi diye yazın, tarayın, bulursunuz. 1815 yılında bu kararı verdiler. He, aklınıza şöyle bir şey gelmesin. 1815 yılında bunlar istedikleri kadar karar alsınlar. Alsın alsın dursunlar canım. Bizi buradan süreceklermiş de falan da filan da demeyin. Güçleri yettiğini yapıyorlar. Güçleri yetmesi için de teşebbüslerine, çalışmalarına devam ediyorlar ve altını çiziyorum, başarıyorlar da. Nasıl mı? Alın size örnek. 1815 Viyana Kongresi'nde bu kararı aldıktan 100 yıl sonra Mezopotamya, Arabistan Yarımadası, Kafkaslar, efendim Balkanlardaki topraklar, efendim. Arkadaşlar bu toprakların hepsi duruyor, o ayrı. Sadece Avrupa'daki topraklar bile Avrupa'daki devletlerin hepsinden, efendim devletlerden daha geniş sınırlara sahipti 1815 yılında. Ama zayıflamıştık falan filan diye düşünmeyin. Hala Avrupa'nın başka toprakları düşünerek söylemiyorum bunu. Hani Kuzey Afrika'daki, Mezopotamya'daki toprakları düşünerek söylemiyorum. Hala Avrupa'nın sadece Avrupa'daki topraklar olması hasebiyle en geniş sınırlarına sahiptik 1815 yılında. Değerli arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bu kararı aldıktan 100 yıl sonra Edirne, Tekirdağ, Kırklareli 3 vilayet hariç bizi bütün Avrupa'dan attılar. 1915 Çanakkale Savaşı'nda kapımıza dayandıklarında 100 yıl geçmişti, bizi bütün Avrupa'dan atmışlardı. Edirne, Tekirdağ, Kırklareli hariç. Nasıl? İstediklerine ulaşabiliyorlar mıymış? Başka örnek mi istiyorsunuz? 1914, 1918 4 yıllık Birinci Dünya Savaşı'nda savaş bitmeden 1916 yılında Sykes-Picot anlaşmaları imzalamışlardı ve bu sınırlara 2 sene sonra ulaşmışlardı. Arkadaşlar, ne ikna eder bizi? 100 yıl içinde 3 vilayetimiz hariç bizi bütün Avrupa'dan attılar. Bu Anadolu'dan mı atamayacaklar? Bunun için çalışıyorlar işte. Biz 1815 yılında Avrupa'nın gönlü diyoruz ya. O zamanki ismi Avrupa'nın müsbet tepkisini çekmek. Bitmedi bunların gönüllerini almak. Bitmedi. Bitmez de. Asıl gönlü bizim, onların asıl gönlü bizim buradan uzaklaştırılmamız. Bunu Viyana Kongresi'nde söylediler değerli arkadaşlar. Söylediler. Bakın size bunların bitmediğini, bitmeyeceğini bir örnekle anlatayım. Daha bitmedi. Yani 1856 yılından bir örnek söyleyeceğim. 2021'deyiz. Hala bitmedi taleplerle yine kapımızda. Osman Kavala da Osman Kavala. Bitmedi talepleri. Efendim bir örnek söyleyeyim. Bunu unutmayın. Suriye'ye benzetecekler bizi. Irak'a benzetecekler. Yani hiç mi düşünmüyorsunuz değerli arkadaşlar? Patates, sarımsak, soğan fiyatlarıyla iktidar mı değişir? Efendim, siyasi kanaatlerinizi değiştirin demiyorum. Bakın, 1854 yılında Kırım Harbi yaşandı. 1-1,5 sene kadar sürdü. 1856'da Paris Antlaşması imzalandı. O dönemin sadrazamı ve Dışişleri Bakanı iki önemli kişilik, iki işbirlikçi efendim Mehmet Emin Ali Paşa, Ali Paşa değil, ismi Ali Paşa. Mehmet Emin Ali Paşa ve Fuat Paşalar. Balta Limanı felaketini imzalayan Reşit Paşa'nın yetiştirmeleri. Bunlar İngiliz ve Fransız büyükelçileriyle sürekli irtibat halindeydi. Görüşerek efendim Fransız büyükelçiler bunlara bir akıl verdiler. Bizimkiler hemen teşne zaten. Hemen hazır. Efendim siz Paris Antlaşması'na hazırlanıyorsunuz. Kırım Harbi yaşanmış. Avrupa'nın müsbet tepkisini çekin. Paris Antlaşması'nda sizin lehinize maddeler konulsun. Bakın şimdi. Sizin lehinize maddeler konulsun. Bu bizimkiler hemen atladı. Ne yapacakmışız? Dikkat edin.
Ecdat kanlarıyla sulanmış yerler. Belgrad, bugünkü Sırbistan. Onun başkenti. Belgrad'da taviz verin dediler. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Mehmet Emin Ali Paşa Belgrad'dan Osmanlı askerlerini çekti. Belgrad'da sadece bayrağımız kaldı. Niçin? Batı'nın müsbet tepkisini çekmek için. Bundan daha büyük adım olabilir mi ya? Ya buna rağmen gönülleri olmadı ya. Belgrad'dan askerlerimizi çektik. Ne oldu sonra? Paris Antlaşması'na gittik. Ne oldu? Ruslar, Kırım Harbi'ni Ruslarla yapmıştık. Ruslar ve Osmanlılar Karadeniz'de gemi, donanma, tersane bulunduramayacak şeklinde madde eklediler buraya. Osmanlı murahhasları kafasını yedi. Siz de kafanızı yersiniz, saçınızı başınızı yolarsınız. Bir dakika ya dersiniz. Hani müsbet tepkisini çekecektik Batı'nın? Belgrad'ı niye verdik? Şu müsbet tepkiyi çekemedik mi? Ben Kırım Harbi'nden önce Karadeniz'de gemi, tersane, donanma bulunduruyordum. Kırım Harbi'ne girdik. Kime saldırdık? Ruslara. Ama Ruslar bize önceden saldırdı. Biz mazlum olduğumuz için İngiltere, Fransa, İtalya bize yardıma geldiniz. Doğru mu? Doğru. Kim saldırgandı? Ruslar. Ne yaptık? Hep birlikte güya saldırganı cezalandırdık. Güya. Lan bu madde ne oluyor? Saldırgan o değil miydi? Rusları cezalandırdın. Ruslar Karadeniz'de gemi, tersane, donanma bulunduramayacak. Tamam, anladık. Beni niye cezalandırıyorsun? Ben Kırım Harbi'nden önce <clears throat> Karadeniz'de donanmam vardı, tersanem vardı. Beni niye cezalandırıyorsun? Ben galip devlet değil miyim? Kırım Harbi'ni kazanmadık mı? O mağlup devlet değil mi Ruslar? Mağlup gibi ben de mağlubun imzaladığı maddeyi ben niye imzalıyorum? Bir, başka? Batı'nın müsbet tepkisini çekelim diye bana Belgrad'ı teslim ettirdin ayrıca. Belgrad'ı bir kenara koyun. Kırım Harbi'nin galip devletiyiz. Mağlupla aynı maddeyi niye imzalatıyorsun bana? Yetmedi. Belgrad'ı verdirdin. Sırplara verdin Belgrad'ı. Senin müsbet tepkini çekmek için. O ne? Mağlup devletin imzalayacağı anlaşmayı imzalattın. Vermeseydim keşke. Ondan daha kötü olmazdı ki. Belgrad'ı verecektik, vermiştik, verirdik. Hiç olmazsa Karadeniz'de gemi ve tersane bulundurma hakkını zaten bana vermeyeceksin. Ben de Belgrad'ı vermezdim.
Görüyor musunuz? Ya değerli arkadaşlar, bunlara inanmayın. İnanmayın. Başka? Kıbrıs'ta dediler ki, Birleşmiş Milletler'in o zamanki genel sekreteri Kofi Annan, Annan planını imzalayın. Annan planını imzalamayan cezalandırılacak dediler. Daha yeni ya Annan planı. Türkiye ve Kıbrıs birlikte Annan planına evet dedi. Sonra Rumlar hayır dedi. Rumlar cezalandırılacaktı güya. Ya yine Kıbrıs Türkleri cezalandırıldı. Ya siz gözünüz görmüyor mu? Bu Batı'nın yalanlarına hala nasıl inanıyorsunuz? Gelelim Kavala meselesine. Mesela bakın bir örnek söyleyeyim. Allah korusun. Ben o adamı da hırsıza benzetmek için de söylemiyorum. Evinizi bir hırsız soydu. Cezaevine de düştü, tespit edildi. <laughs> Hırsızı dışarı çıkartın da çıkartın diyorlar. Hırsızı ısrarla dışarı çıkartın diyen kişiden şüphelenmez misiniz? Bir dakika ya. Sen niye hırsızı dışarı çıkartıyorsun ki? Çıkartın diyorsun. Bir dakika, senin bu hırsızla işbirliğin mi var? Ya şu kadarcık şüphe aklınıza gelmez mi? Bunlar Osman Kavala'yı dışarı çıkartın da çıkartın. Neden diyor? 10 büyükelçi, 10 ülkenin büyükelçisi. Fransa, Almanya, Amerika, kim? Yeni Zelanda, Kanada, 10 tane ülkenin büyükelçisi. Efendim, bu açıklamayı yapıyor. Halk TV de açıklama yapıyor. Doğalgaz fiyatları niye yüksek diyor. Osman Kavala içeride olduğu için diyor. Twitter hesabında. Ya nasıl bir şey sevgili kardeşim ya? Teslim mi edeceksin? Hani bağımsız mahkemelerdi? Hani bağımsız mahkemeler yürüyordu? Mahkemesi devam eden bir zanlıyı nasıl dışarı çıkartırsın? Ya Osman Kavala'yı kendiliğinden dışarı çıkartacak olsak ya da Osman Kavala ya da herhangi birini Batılılar istediği için bir şüphelenmemiz lazım. Bir dakika. Bunlar bunu çok istiyorlar. Bir dakika, burada bizim kaçırdığımız bir şey olabilir dememiz gerekmiyor mu? Cumhurbaşkanını sevmeyebilirsiniz. Ya buradan şüphelenin ya. Paris İklim Anlaşması'nı imzaladı Cumhurbaşkanı. Ben onu isteyerek imzaladığını hiç düşünmüyorum. Gelecekte biz bunu konuşacağız. İsterseniz Paris İklim Anlaşması ile ilgili isteyerek imzaladığını düşünmüyorum cümlemi, benim cümlemi kenarda tutun. İnanmayın isterseniz ama lütfen ihtiyatla kenarda tutun. Lütfen. Bakın, Paris İklim Anlaşması'nı imzalayan bir kişi, güle oynaya imzalayan bir kişi, baskı altında olmadan Türkiye'nin çıkarları çerçevesinde bir baskıdır o.
Bununla ilgili video attım. Paris İklim Anlaşması, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, saraydaki fitneye dikkat diye video attım. Orada onu izleyebilirsiniz. Uygun görürseniz tabii ki. Paris İklim Anlaşması'nı güle oynaya imzalayan bir kişi bas bas bağırıyor Avrupa Birliği. Osman Kavala'yı bırakın da bırakın. Bunu bırakmaz mı? Kızıl Soros diyorlar basında buna. Bırakmaz mı? Bırakayım kurtulayım demez mi? Selahattin Demirtaş'ı efendim mahkemelere baskı yapıyormuş da yapıp çıkartmaz mı? Hani mahkemelere baskı yapıyor deniyordu ya. Çıkartmaz mı? Bıktım şu Selahattin Demirtaş baskısından, bıktım şu Osman Kavala baskısından deyip bırakmaz mı? Değerli arkadaşlar, farklı siyasi partilerde olabilirsiniz. Bu liderin arkasında durun. En azından Osman Kavala meselesinde arkasında durun. Gezi Parkı'nda vandallar kamu mallarına zarar vermediler mi? Yakmadılar mı belediye araçlarını, polis araçlarını? Etrafa saldırmadılar mı? Camiyi meyhaneye çevirmediler mi? Orada mesele ağaç değil, hala anlayamadın mı denilmedi mi? 14 tane ağaç. Ben İstanbul'da talebelik yaptım. İstanbul için günlük zehir raporu verilirdi. İstanbullular hatırlayacak. Zehir raporu. Şu saatte çıkmayın, emisyon çok fazla, şu saatte çıkın diye zehir raporları, yol ve trafik durumu veriliyor. Aynı öyle zehir raporu verilirdi. Gazeteler maske dağıtırdı arkadaşlar. Maske. Gazeteler. Bu gözler bunu gördü. Ağaçsız İstanbul'a 3 milyon ağaç dikti bu adam. 3 milyon. 14 tane ağaç onun gözüne çok mu gelecek yani? Orada tarih inşa edilecekti. AVM değil. Hani tarihi yapılar çok mühimdi? Hani tarihi dokuya hiç dokunmamak gerekirdi? Topçu Kışlası'nı neden yıktınız? DAEŞ Suriye'de Buda heykellerini yıkıyor diye kıyameti koparttılar. Buda heykellerini. İşte efendim dini mühim değil, tarihi doku önemli filan diye. Senin tarihi dokun, Topçu Kışlan mühim değil miydi? Neden yıktınız Topçu Kışlası'nı Taksim'de? O Topçu Kışlası tarih iade edilecekti. Ağaçlar, o duvarların geleceği yerdeki ağaçlar yer değiştirecekti. Ağaçlar olduğu gibi kalacaktı. Efendim, 3 milyon ağaç. Bunu savunan birisiyle konuşuyorum. Çevre dostu kesiliyor karşıma. Dedim ki, bak dedim, sen kaç tane ağaç diktin? Yalan söyleme ama dedim. Bir şey söylemedi. 80 tane ağaç diktim kendi elimle. 80 tane. Sen nasıl ağaç dostu oluyorsun? Ben nasıl ağaç düşmanı oluyorum?
Utanın biraz ya. Biraz utanın. Onlara söylüyorum. Sevgili kardeşlerim, bunlara alet olmayın. Gezi fitnesinde, Gezi Parkı'nda en fazla dahili olanlardan birisi bu değil miydi? CNN'iydi, efendim Reuters'ıydı, şusuydu, busuydu. Orada canlı yayın vermedi mi? Türkiye'deki 14 tane ağaç onları ne ilgilendiriyor? AK Parti mitingini Gezi Parkı'na katılanların efendim mitingi diye göstermedi mi? Bunlar otobüsleri durdurup otobüslerdeki insanları tehdit etmediler mi bu vandallar? Durdurup durdurup otobüsleri insanları tehdit ettiler. AK Parti mitingine katılanları Gezi Parkı'ndaki olaylara katılan Gezi Parkı taraftarları gibi gösterdiler. Günlerce oradan canlı yayın yaptılar. Türkiye'nin lehine öyle mi? Efendim 30 bin ağaç söküldü. Üniversitenin ismini söylemiyorum. Zekeriya Köy'de. 30 bin ağaç. Affedersiniz. 30 bin metrekare alandaki ağaçlar söküldü. Bir tanesi haber yaptı mı bir üniversite için? Zekeriya Köy'de. Bir tanesi haber yaptı mı? 14 ağaç, 30 bin metrekare alan. Nasıl? Matematik biliyorsunuz değil mi? Osman Kavala burada en fazla dahli olanlardandı. Mehmet Emin Ali Paşa Belgrad'ı teslim etti, gönlünü yapamadı bunların. Sevgili kardeşlerim, çok özür dilerim ifadelerimin. Türkçe anlamıyor musunuz siz? Türkçe anlamıyor musunuz? Mesele Erdoğan değil. Mesele sen Akdeniz'in en önemli yerindesin. Anadolu'dasın. 1815 Viyana Kongresi kararı alındıktan 1915'e kadar 100 yıl içerisinde 3 vilayetimiz hariç, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli hariç, bizi bütün Avrupa'dan attılar mı atmadılar mı? Attılar. Mesele Abdülhamit değilmiş, anladınız mı? Mesele buralardan sürülmemizmiş, anladınız mı? Mesele yine Erdoğan olmayacak. İstanbul Boğazı ve Marmara Denizi efendim sizin elinizden alınacak. New York Times 2016 haritaları diye yazın, tarayın, kendi gözlerinizle görün. Sadece bu konuda, başka konularda demiyorum. Erdoğan'ın arkasında durun. Mesele sizin topraklarınız. Geçmişte de Abdülhamit'in siyasi görüşlerinin dışında farklı görüşte insanlar vardı. İttihatçılar vardı, Hürriyeti İtilafçılar vardı. Biz Abdülhamit'le aynı fikirde değiliz. Biz Erdoğan'la aynı fikirde değiliz. Olmayabilirsiniz, bir şey demiyorum. Ama hepsini sürdüler Balkanlardan. Hepsini. Biz Erdoğan'la aynı fikirde değiliz. Biz burada kalabiliriz şeklinde sakın düşünmeyin. Marmara'dan hepinizi sürecekler. Nereden biliyorum? Geçmişten sürdüler çünkü. Balkan göçleri. Milyonlarca insan göç yollarına döküldü. En az 2,5 milyon.
Milyonu geçkin insan hayatını kaybetti Balkan Savaşları'nda ve sonraki sürgünler döneminde. Özür diliyorum. Türkçe anlamıyor musunuz siz? Tarihte bunları görmediniz mi? Bir kere iki kere yapmadılar bunları. Adam açıkça Kavala için savaşıyor ya. Açıkça Kavala için savaşıyor bu adam. Sonra ne yapacak? Efendim buyur burada kalabilirsiniz diyecek, öyle mi? Bizi Balkanlarda niye kalabilirsiniz diye bırakmadılar. 500 yıl yaşadığımız yerde. İstanbul'da ondan fazla yaşamadık yani 564 yıl İstanbul'da. 64 yıl fazla yaşadık. 500 yıl yaşadığımız yerden süren 564 yıl yaşadığımız yerden sürmez mi? Ya biraz tarihi okuyun. Beni dinlemeyin, tamam. Dönün biraz tarihi okuyun. Bunlara bakın. Birçok sözlerini vermediklerini sıralarım size. Mehmet Ali Paşa Belgrad'ı satan adam. Onun o büyük fedakarlığını, aslında ihanet demek lazım buna. Dinlediler mi? Paris Antlaşması'nda aleyhimize madde koymadılar mı? Annan planında verdikleri sözün tersine hareket etmediler mi? Arkadaşlar ben size bir sürü örneğini sıralarım bunların. Bir sürü örnek sıralarım. Çok özür diliyorum. Sizi ne ikna eder? Siyasi görüşünüzü değiştirin demiyorum. Efendim bana patatesle soğanla geliyorlar ya. Efendim Paris İklim Antlaşması. Hafife almıyorum. O videoyu izleyin. Paris İklim Antlaşması'nı gönülden imzalayan kişi İstanbul Sözleşmesi'ni reddetmez, yırtıp atmaz. Osman Kavala'yı rahatlıkla teslim eder kendisini düşünüyorsa. Eğer elinde bir yetki varsa işte mahkemelerin kararıyla olur bu. Ben efendim <laughs> Selahattin Demirtaş'ı, Osman Kavala'nın teslimini işte efendim bir açıklama yapar ya. Bu konuda açıklama yapar. Batılılara göre bunu teslim etmeyen adam. Ya bir şey söyleyeyim. Batılılar çözdü de sanırım siz çözemediniz bu adamı. Babamın oğlu değil. Bu adamın bu kararın arkasında durun. Başka kararların arkasında durmayın. Ülkeniz kaybedecek. Allah korusun siz kaybedeceksiniz. Hepimiz kaybedeceğiz. Kaderdir. Başımıza geldiyse biz çekeriz bunu. Hiç sorun değil. Korktuğumdan konuşmuyorum. Ama bile bile lades denilir mi değerli arkadaşlar ya? Bile bile lades denilir mi ya? Osman Kavala konusundaki ısrarları bizi şu kadar düşündürtmüyor mu? Allah'ınızı severseniz. Şu kadar mı düşündürtmüyor ya? Evet değerli arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.